Arkadaşlar merhaba. Ee, şu anda Emko Panel ile S yedi bin iki yüz P L C'nin haberleşmesini yapacağız. Profinet üzerinden. Atatürk Meslek Lisesi'nde organize sanayideyiz Bursa'da. Burası bizim Ar-Ge laboratuvarımız. Burada böyle değişik projeler de yapıyoruz. Şimdi burada bizim basit bir uygulama yapacağız. Bir start anahtarı koyduk buton. Bir tane de çıkış koyduk. Gördüğünüz gibi. Buraya da hem gerçek bir güç kaynağı koyduk. Çekilen akım değerlerini de görelim diye yani çalışma anında. Bakın şu anda start'a basıyorum ve çıkış veriyor. Burada da röle, P L C'nin çıkışında bir rölemiz var. Rölemizde çıkış vererek lambayı, motoru, istediğimiz sürücüyü kontrol edebiliriz. Şimdi bu sistemin bu şekilde çalışmasında ayar yapmamız gerekiyor. Panelimizin Profinet'le haberleştirmek, haberleştirmek için I P ayarlarının yapıldığı bir kısım var. Buraya bir tuş koyuyoruz. Onu birazdan göstereceğiz. Bu da ayara bastığımız zaman bakın şu anda bu şu anda kullandığımız Emko cihazın yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır nolu adreste otuz bir nolu Ethernet adresi olmuş oluyor. Bu alt ağ maskesi, şu da bizim gateway yani, e, A adresimiz, A çıkış adresimiz. Burada bu yüz doksan iki yüz altmış sıfır sıfır otuz bir biraz önce ayar yaparken, birazdan program yüklerken o bize soracak hangi I P adresi kullanıyoruz, bunu söyleyeceğiz. Şu anda Emko cihazımız, P L C'miz ve bilgisayarımız da hub üzerinden Ethernet'ten bağlı. Böylece bir Profinet ağı kurmuş olduk. Bu ayarı öğrendik sıfır otuz bir. Şimdi burada D N S ayarlarıyla bir işimiz yok. Çünkü uzaktan bir bağlantı yapmayacağım. Sadece direkt bağlantı yapmış olacağız peer to peer. Şu anda şu, burada simülatörden de görürsünüz. Bakın buradan simülatörü de açarsak aynı mantıkla hem bakın buradan da aynı kontrolü, bakın start çalışıyor. Hem panel üzerinden de kontrol yapmış oluyorum. Birazdan bu tasarımı, I P ayarları nasıl yapıldı, ağ bağlantıları nasıl yapıldı, bunların hakkında bilgi vereceğiz. Arkadaşlar şimdi bu bizim İpertu programı. Ee, Emko panel kullanım kısmını buradan yapıyoruz, tasarım kısmını. Biraz önce projeyi yapmıştık, şimdi tasarıma geçtik. Daha önce bununla ilgili değişik örnekler yapmıştık. Basitçe yapalım. Mesela bir buton eklemek istiyorum ben projeme veya başka bir şey yapmak istiyorum. Hepsini buradan yapacağım. Önce yeni bir proje açalım. Proje dedik, yeni dedik. Yeni bir proje. Haberleşme. İsim istedi bizden. Haberleşme. Haberleşme. Siemens. Emko. Yazdım bunu. Kaydet dedim. Sordu sana hangi modelle haberleşeceksin? Ben yedi L E ile haberleşmek istiyorum dedim. Panel geldi karşıma. Ethernetli model E burada onu gösteriyor. Tamam dedim. Sonra burada soruyor işte R S dört yüz seksen beşten mi haberleşeceksin? Yani Modbus'tan mı yoksa R S iki yüz otuz ikiden mi? Ben Ethernet'ten haberleşeceğimi söylüyorum. Ona göre seçmiştim modeli. Buna da yazdım Emko Siemens Haberleşme. Şimdi bunu yazdıktan sonra burada sordu. Sen hangi marka P L C kullanmak istiyorsun? Ben Siemens kullanmak istiyorum. S yedi bin iki yüz. Ekle diyorum. Ekledim. Tamam dedim. Şu anda P L C karşıma geldi. Şuradan bakın, hatırlarsanız buton koyuyorduk. Push buton koyduk. Bir tane bir tane de L E D koyduk. L E D de yerleştirdim. Buton ve L E D. Şu anda butonum ve L E D'im var. Başka ne yapacağım? Buraya istersem alanımın logosunu koyarım, resim koyarım. Onları süsleme kısmını tekrar yapabiliriz. Buradan çok basit adres etiket editöründen. Bakın şimdi ben tanımadım ya, Emko Siemens diye geldi ad zaten. Benim bir start anahtarı koymak istiyorum. Buraya start yazıyorum. Emko Siemens'i kullanacağım. E, cihaz adımız Emko Siemens dedik. Burada biz şu anda memory bit buton olduğu için memory bit seçiyorum. M sıfır sıfır tamam dedim. Bunu eklediğim zaman bakın şu anda bu adres tanınmadı. İlişkilendireceğiz birazdan bunu. Bir tane diyelim ki L E D koyduk. L E D dedim buraya. L E D. Lamba diyelim hatta buna lamba. Bunun ismi de memory bit yerine output image bit, yani çıkış adresi Q sıfır sıfır mı? Evet, tamam dedim. Buna da ekledim. Bakın bu da yerleşti ve şu anda iki tane adresim var benim elimde. Bir start, bir de lamba. Sonra bunları da geldim. Mesela bunu almak için şurada yazma adresi kısmına, kısmına geldim. Start anahtarım var dedim. İlişkilendirdim şimdi ikisini. Şu anda artık bu start diye geçiyor. Lambaya geldiğim zaman da o da okuma adresi. Çünkü çıkış olacağı için lamba dedim. Ve artık bu etiketleri bununla haberleştirdi. Artık o elimdeki adres etiket ilişkisini nerede buraya nesne ekleyerek haberleştirebilirim. Buraya ismini yazabilirim. Daha süslü görsel efektler ekleyebilirim. Şu an biraz haberleşme kısmından bahsediyoruz. Şimdi bu işler bitti. Bakın H M I cihazını yüklüyorum. Şu anda iki cihaz da Profinet'ten bağlı bir hub üzerinden. Hata verdi. Ne hata verdi? Bu iyi oldu. U S B transfer yapamayız diyor. Çünkü neden? Ben U S B bağlantısı yapmadım. İstersek Emko cihazın şöyle bir özelliği var. İster Emko'yu U S B'den programlayabiliriz, istersek Profinet'ten. O zaman ben bunu Profinet'ten haberleştireceksem ona söylemem lazım. Default olarak, yani varsayılan U S B geliyor. O zaman geliyorum buradan. Proje ayarları var bakın. Proje ayarlarına geldim. Burada sana soruyor, U S B'den mi haberleşeceksin? Hayır, ben Ethernet'ten haberleşeceğim. O zaman buna bir adres söylemem lazım. I P adresi. Demin yapmıştık I P adresi. yüz doksan iki yüz altmış sekiz nokta sıfır ağı, biliyor musunuz bu ağın ismiydi. Ama bu makinemizin ismi bizim kaçtı? otuz birdi. O numarayı yazdım. Şu anda haberleşme ayarı tamam. H M I cihazına yükle diyorum.
Şuradan da bakın size bilgi penceresine geliyor. Bağlanmadığını söylüyor. Şu anda cihazıma bakıyorum. Ee, Communication com L E D'i yanıp sönüyor. Emko üzerinde de. Aynı zamanda bilgisayarımızda da. İkisi şimdi haberleştiği zaman buradaki ekranda yaptığım tasarım cihazımın üzerine ne yapmış olacak? Gitmiş olacak. Evet, şu an ekran beyazlaştı ve şu anda benim sistem oraya geçmiş oldu. Bu bizim programın yüklenmesiydi. Tekrar buradan formuma geldim. Şu anda form karşıya geçti. Bundan sonraki kısımda da P L C programını inceleyeceğiz beraber. Simülasyonu da burada yapmıştık hatırlarsanız. Online simülasyon demiştik burada. İstersek buradan da yani yaptığımız şeyin bir rölenin sesini duyuyorsunuz. Kontrolünü yapabiliyoruz. Bu kısım böyle olsun. Yani biraz önce projeyi çizmiştik. Şimdi bu yaptığımız tasarımdaki mantığı bir anlatalım. Hem P L C kısmını hem de panel kısmını aynı ekrana verdik. Adres etiket editörünü de aynı ekrana verdik bu şekilde. Şimdi şu yukarıda görüyorsunuz bizim bir tane start butonumuz vardı. Bir tane lambamız vardı. Bir tane ayar tuşumuz var. Bu start tuşunun adres etiketleri nasıl oluyor onu bir gösterelim. Biz şimdi Emko S yedi bin iki yüzde bir tane cihaz tanımladık. Burada adreslemeleri yaptık. Start altı diye bir isim vermişiz ona. Bir etiket verdik, label. Bu verdiğimiz etiket cihazı, kullanacağımız cihazdaki ismi yazdık. M sıfır nokta sıfır adresinde bit olarak. Bunu dikkat ederseniz bit. Çünkü neden veri tipi bir bitlik. Eğer bu word olsaydı, byte olsaydı veya double word, ona göre burada adresi değiştirmemiz gerekecekti. Bir tane de lambamız var. O da Q sıfır nokta üç. O da bakın veri tipi bit. Bu veri bitine dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü eğer bu veri bitini yanlış girersek, e, sonucu karşı tarafta alamayız. P L C'de bunların birbirini tutması lazım. Bakın şimdi P L C kısmında T I portalda da Start diye bir buton var. Butonumuzun adresi M sıfır sıfır. Yine bir lamba diye bir adresimiz var. Çıkışta kullandığımız. Onun adı da Q sıfır nokta üç. Siz bununla bunu ikisini bağlayacaksınız ki proje çalışırken bunlar Profinet üzerinden haberleşme yapıyor. Profinet üzerinden haberleşme yaparken ikisi de aynı anda çalışması lazım. Senkronize. Yani sen butona bastığında buradaki lambanın da yanması lazım ekranda. Aynı zamanda P L C'nin çıkışındaki de Q sıfır üçün aktif olması lazım. Eğer bu adresler hatalı olursa projeniz muhtemelen çalışmayacak. Veya veri tipi hatalı olursa, örnek veriyorum, e, Word yerine double word başka şey kullanırsanız uyumsuzluk olacaktır. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bu kısım da bu şekilde.